Herkese merhabalar arkadaşlar. Dizi Günlüğü kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirimleri açıp videomuzu beğenip bize destek olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, yakışıklı oyuncu İsmail Ege Şaşmaz ve güzel eşinden çok güzel kareler geldi. Bizler de hemen size hazırladık, sunuyoruz. Umarım beğenirsiniz. İyi izlemeler. Güzel çiftimizi sevenler videomuzu beğensin. Bakalım kaç kişi.